Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği tarafından Afet ve Kentsel Dönüşüm, Deprem Yapı Güvenliği ve Türkiye Gerçeği, Bolu'nun Deprem Tehlikesi ve Riski, Deprem Öncesi ve Sonrası Ekonomi başlıkları altında Bolu ve Deprem Gerçeği paneli düzenlendi. Panele Mimarlar Odası Ankara Şube Yönetim Kurulu Başkanı Tezcan Karakuş Candan, İnşaat Mühendisleri Odası Kurulu Sekreteri Özer Akkuş, Gazi Üniversitesi Öğretim Üyesi Doçent Doktor Bülent Özmen, Bolu Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Türker Ateş ve Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği Bolu İl Koordinasyon Kurulu üyeleri katıldı.
Bolu ve Deprem Gerçeği paneline hepiniz hoş geldiniz.
Bolu ve Deprem Gerçeği konulu panelin açılış konuşmasını Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği Bolu İl Koordinasyon Kurulu Sekreteri Erol Perçin yaptı. Perçin, depremin yol açacağı can kayıplarını ve hasarlarını en aza indirecek önlemlerin hala alınmadığına işaret etti.
Ülkemiz topraklarının yüzde doksan ikisinin deprem tehlikesi altında olduğunu, yüzde altmış altısının ise birinci ve ikinci derecede tehlikeli deprem bölgesinde yer aldığını, ülke nüfusumuzun yüzde yetmişinin deprem tehlikesi altında yaşadığını hepimiz biliyoruz. Yine hepimizin bildiği gibi güvenli ve sağlıklı yapılarda yaşama hakkı en temel insan hakları arasındadır. Vatandaşlarının sağlıklı ve güvenli yapılarda barınmasını sağlamak bir devletin asli görevlerindendir. Kentsel dönüşüm gibi son derece gerekli bir mücadele aracı, afet riski taşıyan yapıların güçlendirme yoluyla depreme dayanıklı hale getirilmesi ya da yıkılıp yeni deprem yönetmeliğine uygun olarak inşa edilmesi gibi amaçlara hizmet etmesi beklenirken,
Mimarlar Odası Ankara Şube Yönetim Kurulu Başkanı Tezcan Karakuş Candan, her afetin arkasında bir politika olduğunu savundu.
Her afetin arkasında bir ekonomik beklenti var, aslında bir politika var ve bugün karşı karşıya kaldığımız bütün süreçlerin hepsi aslında e, bu politikaların bir ürünü olarak karşımıza çıkıyor. E, uluslararası ölçekte afet kavramı e, işte deprem için, sel için, heyelan için, kasırga için, tsunami için kullanılmıyor artık uluslararası literatürde. E, afet ve doğa olayları diye ikiye ayrılıyor. Eğer yönetenler e, gerçekten bilimin ve tekniğin gerektirdiğini yerine getirmiyorlarsa bu doğa olayları karşısındaki yaşanan süreçler tamamen afete dönüşüyor. Onun için afet dediğimizde aslında e, bu ülkeyi yönetenlerin, e, sorumluların, yerel ve merkezi yönetimlerin e, gerçekten e, var olan doğal Doğal olaylar karşısında ciddi sorunlar içerisinde olduklarını gösteriyor.
Depremin bilinen bir gerçek olduğunu vurgulayan İnşaat Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Sekreteri Özer Akkuş, depreme dair her şeyi konuştuk, tartıştık, bildik ve öğrendik diyerek deprem kronolojisinden bahsetti.
Depremler bazen medeniyetleri yok etmiş, bazen yeni medeniyetler başlatmış. İşte e, Türkiye tarihiyle, tarihi eserleriyle çok kuvvetli bir ülkedir. Bunun birçok örneğini de görürüz. İlk aklıma gelen örneğin Mersin'de bir Anamurium var. Depremle yıkılmış bir kenttir. Sonra da başka bir kente dönüşmüştür. Dolayısıyla deprem bizim her zaman hayatımızda olacak bir şey. Esasında baş etmesi çok mu zor? Değil. Deprem konusunda e, bizim bilgi birikimimiz yetersiz mi? O da değil. En son söyleyeceğimi başta söyleyeyim. Biz depreme dair her şeyi konuştuk, tartıştık, bildik, öğrendik. Sorunumuz hayata geçirme konusunda ve aldığımız kararları uygulama konusunda yaşıyoruz.
Gazi Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Bülent Özmen ise Bolu'nun deprem geçmişiyle ilgili bilgiler verdi.
Yani üzerinde bulunduğumuz yer kabuğu aslında stabil değil. Mantodaki konveksiyon akımlarına bağlı olarak değişik yönlere kaymaya zorlandığı için ve yer kabuğunun gerilim e, kırılma direncini aştığında da deprem olarak bize gerçek yüzünü gösteriyor. E, Bolu ilimiz, tam Bolu ilini ikiye ayırarak geçen Kuzey Anadolu fayı da e, Bolu'nun deprem tehlikesi ve riski açısından da e, oldukça önemli bir fay. Aktivitesi açısından baktığımız anda da hem Türkiye'nin hem dünyanın en aktif faylarından biri üzerinde Bolu bulunuyor. Burada da işte Bolu ve yakın civarında meydana gelen depremleri biz görüyoruz.
Bolu Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Türker Ateş de Bolu'nun deprem gerçeğini anımsatarak depremin iş dünyası açısından kriz unsuru olduğunu söyledi.
Bolu ili tabi deprem bölgesinde. Deprem iş dünyası adına baktığınız zaman bir kriz. Ülkemiz gelişmekte olan bir ülke. Büyük bir ülke. Yaklaşık olarak sekiz yüz milyar dolar civarında gayri safi milli hasılası olan, gelişen bir ülkemiz. Gelişen, büyüyen ülkelere böyle krizler, deprem gibi krizler ekonomiyi çok etkiliyor.